Bir doktor olduğunuzu varsayın. Üstelik ülkenizde henüz başarılı bir kalp nakli bile gerçekleşmemiş olsun. Her zamanki gibi bir ameliyata girdiğinizi fakat bu ameliyatın yirmi üç saat sürdüğünü hayal edin. Evet, bu gerçekten de inanılmaz olurdu. National Geographic tarafından bin dokuz yüz seksen yedi yılının en iyi fotoğrafı olarak seçilen bu görüntü, bir doktorun hastasını kurtarmak için nasıl mücadele verdiğini gösteriyor. Görüntüde Doktor Zbigniew Religa ve yatan bir hasta bulunuyor. Sağ tarafta doktora yardımcı olan asistanlardan birini görüyorsunuz. Evet, bu asistan uyuyor. Ameliyat esnasında nasıl uyur, böyle bir saçmalık olamaz diyebilirsiniz. Ancak ön yargılı olmadan önce bunun yirmi üç saatlik bir ameliyattan ibaret olduğunu bilmelisiniz. Evet, şaka değil. Bu ameliyat tam yirmi üç saat sürdü. Peki nasıl oldu da bu kadar uzun bir operasyon yapıldı? Doktor hastayı kurtarabildi mi? Yoksa yirmi üç saatin sonu hüsranla mı bitti? Bu görüntünün en çarpıcı kısmı ise bunun bir kalp nakli ameliyatı olmasıydı. Bugün sizlerle beraber bu fotoğrafın gerçek hikayesine ve o esnada neler olduğuna bizzat bakacağız. Arkanıza yaslanın ve başlayalım. Religa bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Polonya'da dünyaya geldi. Kendisi doktorluğa fazlasıyla merak salmıştı. Küçüklüğünden beri tek hayali doktor olmaktı. İşte bu yüzden üniversite yıllarındaki çalışmalarını bin dokuz yüz altmış üçte tamamlamıştı. Ayrıca Varşova Tıp Üniversitesi'nden mezun olmuştu. Yani Polonya'nın en büyük üniversitesi. bin dokuz yüz altmış altı yılından bin dokuz yüz seksene kadar Varşova'daki Szpital Wolski'de çalışmıştı ve burada cerrahi alanında uzmanlaşmıştı. bin dokuz yüz yetmiş üçte ise vasküler cerrahi alanında eğitim almak için New York City'yi ziyaret etmişti. Bundan birkaç yıl sonra ise A B D'nin Detroit şehrinde kalp cerrahisi alanında eğitim aldı. Religa başarılı bir sağlıkçıydı. İşte bu yüzden bin dokuz yüz yetmiş üç yılında doktora derecesi almıştı. Bir süre eğitim gördükten sonra bin dokuz yüz seksen bir yılında habilitasyon eğitimini tamamlayarak doçent veya kıdemli öğretim görevlisine benzer akademik tanınma elde etti.
Yıllar geçiyordu ve o başarılı bir doktor olma yolunda adım adım ilerliyordu. Dersler veriyordu, konuşmalar yapıyordu. Tarihler bin dokuz yüz doksan yılına geldiğinde ise Religa artık profesör olmuştu. Profesörlüğünü tamamladığı üniversiteden Varşova'ya tekrar dönerek kendi ülkesinde hizmet vermeye devam etti. Her şey tam olarak Religa'nın hayalindeki gibiydi. Doktor olmuştu ve bu alanda ilerlemişti. Ancak bir sıkıntı vardı ki ülkesi doktorluk konusunda biraz gerideydi. Daha doğrusu büyük operasyonlar henüz gerçekleşmemişti. İşte bunlardan birisi de kalp nakli ameliyatıydı. Evet, Religa'nın profesör olduğu dönemlerde Polonya'da henüz başarılı bir kalp nakli gerçekleşmemişti. Çoğu doktor bu tür operasyonları yapmakta çekiniyordu. Çünkü bunlar çok ciddi operasyonlardı. Ancak her ne kadar zorlayıcı olsa da Religa bu tür ameliyatları yapacağını düşünüyordu. Yani bir nevi ben öncünüz olurum, yeter ki insanlara yardım edelim diyordu. O dönemlerde Tadeusz Skywist adında Polonyalı bir hastaya acilen kalp nakli yapılması gerekiyordu. Ülkede henüz böyle bir operasyon yapılmadığı için sadece doktorlar değil, diğer insanlar da buna endişeli bakıyordu. Elbette Doktor Religa da endişeliydi. Her ne kadar bu tür operasyonları yapacağını düşünse de o da her insan gibi kaygılıydı. Sonuçta ilk kez yapılacak bu operasyon hem tarihe geçebilir hem de bir insanın hayatını kurtarabilirdi. Diğer doktorların bu operasyonu almak istememeleri mantıken bir insanı ölüme terk etmekti. Ancak Doktor Religa bunu kabul etmedi. Bahsi geçen kalp nakli ameliyatı için bizzat öncü olmuştu. Evet, başlıyoruz. Henüz kaç saat süreceği bile belli olmayan bir profesör ve asistanlardan oluşan ekiple beraber Polonya'daki ilk kalp nakli gerçekleşiyor. Saatler geçiyor ve operasyon devam ediyor. Tüm ekip canla başla mücadelesini sürdürüyor. Herkes elinden gelenin en iyisini yapıyor ve Religa bu operasyonun öncüsü. Diğer ameliyatlara göre daha kritik ve ilk kez yapıldığından ötürü tüm ekip pür dikkat işini yapmaya özen gösteriyor. Öyle ki bu esnalarda yapılacak olan tek bir hata hastayı kaybetmelerine bile neden olabilir. Operasyonun başlamasından bu yana yirmi iki saat geçti. Evet, iki saat daha sürse koca bir gün demek. Videoyu tam olarak burada durdurup ameliyatın sonucu hakkında tahminlerde bulunabilirsiniz. Bakalım gerçekten de düşündüğünüz gibi olmuş mu?
yirmi üç saatlik dev operasyonun ardından ekranda gördüğünüz bu fotoğraf aslında her şeyi özetliyor. Doktor Zbigniew Religa bir kablo karmaşasının ortasında hastanın kalp naklinden sonra nasıl tepki verdiğini görmek için endişeli bir şekilde ekranı izliyor. Fotoğrafın sağ alt köşesinde ameliyatta kendisine yardımcı olan meslektaşlarından birinin uykuya daldığını görebilirsiniz. Evet, bu operasyon başarıyla tamamlandı. Tadeusz Skowicz adındaki hasta başarılı bir kalp naklinin ardından hayata tekrar tutundu. Ameliyatın bitim esnasında James Stanfield adında bir fotoğrafçı tarihe geçen bu fotoğrafı çekti. Fotoğraf National Geographic tarafından bin dokuz yüz seksen yedinin en iyi fotoğrafı seçildi ve tarihin en önemli yüz fotoğrafı arasında yer aldı. Bu arada biraz hüzünlü görünse de kurtulan hasta kendisini kurtaran doktordan daha uzun yaşadı. Şöyle ki Doktor Religa çok fazla sigara içiyordu ve akciğer kanserine yakalanmıştı. sekiz Mart iki bin dokuzda ise akciğer kanserinden hayatını kaybetmişti. Kurtardığı hastası ise ameliyattan otuz yıl sonra kendisine yeni bir kalp takan adamdan daha uzun yaşamıştı ve iki bin on yedi yılında hayatını kaybetmişti. Fotoğrafı çeken fotoğrafçı ve hastası Tadeusz Skowicz cenazesinde hazır bulunmuştu. seksen sekiz yaşındaki hastası o gün çekilen fotoğrafı tüm cenaze boyunca elinde tutmuştu. Doktor Religa Polonya'da kalp naklinin öncülerinden biri oldu ve o dönemde ameliyat neredeyse imkansız olarak kabul edilmesine rağmen şansını denedi ve operasyon tamamen başarılı geçti. O günden bu yana çekilen bu fotoğrafta sıkıntı ve yorgunluk gerçekten de görüntüyü aşıyor ve ne kadar çok bakarsanız o kadar çok şey görüyorsunuz. Her şey adeta yeni bir boyut katıyor. Köşede uyuyan cerrah, karmaşa dolu anlar, sayısız kablolar. James Stanfield bu fotoğrafı çektiğinde yalnızca bir ameliyat hikayesi anlatmadı. Bir bakıma da dünyayı değiştirdi.